Bismillahirrahmanirrahim. Makasıdü şeria. El-Faslu Thani. İkinci bölüm şeriatın maksatlarıyla ilgili. Makasıdü şeria. Tabi bu önemli bir meseledir. Bir de zor bir meseledir. Marifetu makas, yani bunu herkes yapamaz. Yani bu yani makas, yani makaslara göre tabi şey vermek, fetva vermek şeydir yani büyük alimlerin işidir. Mesela Şatibi diyorlar bu konuda şeydir, meşhurdur. Ma'rifetu makas şeri'al amme emrun daruriyyun li fehmi nususi şer'iyyeti al vecih sahih.
Evet.
Tabi makas şeriayı bilmek, o genel genel maksatları zorunlu bir durumdur. Li fehmi nususi şer'iyye al vecih sahih. Tabi şer'i nasları doğru bir şekilde anlamak için zorunlu bir şeydir. Şeriat, şeriatın makaslarını bilmek. Ve istinad bi ahkam edilleti ala vechin makbul ve hükümleri delillerinden yani öyle doğru bir şekilde istinbat etmek, çıkartmak için makasıd şeriatı bilmek önemli. Tabi bunlar şey için yani bu, bu durumda olanlar için.
Uzun.
فَلَا يَكْفِي en ya'rifel müştehidu vucuhe dilalatil elfaz alel maani. Mesela müçtehidin sadece lafzların manaya, manalara delalet etme yönlerini bilmesi yetmez.
Evet.
Bel labudde lehu ma'rifeti esrar teşri'e. Zaten makası bununla ilgilidir. Teşri'in el-âme elleti kasadaha şâre min teşri'ihi el-ahkâm el-muhtelifete hatta yestati'a en yefhemen nususe ve yufessirha tefsiren selimen ve yestanbit el-ahkâm fi hadhihi el-makasid el-âme. Ve labudde lehu, belki müçtehid için geçerlidir.
Evet.
Min ma'rifeti esrar teşri'el âme. Mesela yasama, yasama sırları, hikmetleri, genel hikmetlerini bilecek.
Evet.
Elleti kasadaha şâre, şar'ın kastettiği min teşri'i o yasamasından, yani onu yasa koyarken, o hükmü ortaya koyarken onun, onun, onun hikmetini bilecek.
Kastettiği. Evet.
E, min teşri'i el ahkam el muhtelife, yani farklı ahkamları böyle yasalaştırdığı zaman hatta yastati'a en yefheme nüsus, ta ki müçtehid yani bu, bu sırları bilecek, sırları, bu hikmetleri bilecek ta ki yastati'a en yefheme nüsus. Nasları anlayabilsin.
Evet.
Yani anlama gücüne sahip olsun.
Evet.
Ve yüfessira tefsiren selimen ve sağlam bir şekilde tefsir etsin. Ve yastanbit ahkam fi davi hadil makasıl ame ve bu genel maksatların çerçevesinde yani ışığında ahkamları ispat etsin.
Evet. Evet.
Ve kad thebete bil istikra, tabi araştırmayla sabittir. Ennel kastel asliye li şeriatı, şeriatın asıl maksadı huve tahkiku masalihil ibad.
Evet.
Yani kulların maslahatlarını gerçekleştirmektir.
Evet.
Ve hifzu hazil masalih ve bunları korumaktır.
Evet.
Ve def'u darari anhum, onlarda zararı savmaktır.
Evet.
İlla enne hadihil masalih leyset hiye ma yarahul insan maslahaten lehu ve nef'an hasebe havahu. Ancak bu maslahatler bunlar değildir. Leyset hiye ma yarahul insan, insan gördüğü, kendine maslahat gördüğü ve kendi nefsi arzu ve isteklerine göre faydalı gördüğü maslahatler değildir. Onun için ben dedim yani bu, bu maksatları herkes şey, şey edemez. Yani tespit edemez.
Evet.
Ve innemel maslahatu, ancak maslahat nedir? Ma kanet maslaheten fi mizani şer'a la fi mizanil ehvai ve şehvat. Yani şer'in ölçüsünde, o yani mizanında, terazisinde maslahat olandır.
Belê.
Yoksa nefsin arzu ve istekleri ya da şehvetlerin mizanında, terazisindeki ölçüler değildir. Maslahatler değildir.
Belê.
Fel insanu kad yara bihevahu.
Belê.
Var ne?
Belê.
Bazen kendi nefsi arzusuyla görür. En nafi'e, menfaatli olan bir şeyi ne görür? Dar. He? Kad yara nafi'e dar.
Belê.
Faydalıyı zararlı görür. Ve dare nafi'en, zararlıyı faydalı görür. Müteessiren bi şehvati nefsiye. O nefsi arzu ve isteklerinden etkilenerek bunu böyle görür.
Belê.
Ve tutli'u ile nef'il acil. Şehvat-ı nefsiye tutli'u ile nef'il acil. Herhalde vav yoktur. Müteessiren bi şehvat-ı nefsiye, ya orada bir eksiklik vardır ya da şehvat-ı nefsiye yani bu tutli'u ile nef'il acil. Yani vava gerek yok.
Belê.
Yani o acil faydaya onu yönlendiren. Anlaşıldı mı? Yani mesela kendisi için acil olan, acil olan onun için bu faydalıdır. O da faydalı görür. Oysa dune iltifat ile dararil acil. O sonradaki zararı hiç düşünmez.
Belê.
Onun için orada bir eksiklik vardır. Yani zaten kısaltma olduğu için muhtemelen şehvat nefsi elleti filan diyecek ve tutli'u filan.
Belê.
Ama manası budur. Elleti tutli'u dese uygundur yani. Müteessiren bi şehvat nefsi elleti tutli'u ile nef'il acil. Ya da kad yara bihevahu en nafi'a daren ve daren nafi'a müteessiren bi şehvat nefsiye. Şehvat nefsiye. Ya da müteessiren ve tatallu'ihi ile nef'il acil. Şey de okuyabiliriz, masdar okuyabiliriz. Yani müteessiren bi tatallu'i ile nef'il acil.
Belê.
Şehvat nefsiye ve tatallu'ihi ile nef'il acil. Yani güzel değil. Yani tutli'uhu ve bir eksiklik. Tamam. Elleti tutli'u ile nef'il acil. Yani ibare sadece buysa masdar okunabilir. Güzel değil ama. Müteessiren bi şehvati müteessiren bi tatallu'i ile nef'il acil.
Belê.
Yani acil bir menfaate bakmaya bakmakla etkilenir. O zaman o da o, o da şehvat nefsinin altında değildir ama nef'il acil de onu şey etkileyendir. Yani şey şey o yani sürekli ona faydalı olandan olanı gözden kaçmış olur.
Belê.
Burası o iki ihtimal var zaten ama kısa kısaltma olduğu için bakmak lazım. Min ecli hâzâ kullihi, bütün bunlardan, bunlardan dolayı labüde min beyani makası şeriatil âmme. O zaman şeriatın genel maksatlarının açıklanması gerekir. Bilmesi, bilmek gerekir. Lekune talibu yani ala ilmin biha. Ta ki o maksatları bilsin.
Belê.
Feya'rife ma ya'hudu ve ma yadur. Ve ma yezeru. Ma ya'hudu ma yezeru.
Belê.
Yani al alacağını ve terk edeceğini. Vezere yezeru.
Belê.
Ve hadil masalih işte maslahat bunlar hasbel istikra tabi araştırmaya göre selâfetu envâin bunlar üç çeşittir.
Belê.
El-daruriyat zorunlu olan şeyler vardır.
Belê.
Herkese lazımdır. Haciyat ihtiyaçtır.
Belê.
Zaruri değil ama ihtiyaçtır.
Belê.
Ve tahsiniyat da ihtiyaç değildir ama şey içindir. Yani daha daha iyidir.
Belê.
Ve likulli nev'in minha mukemmilat. Bunlar her birisinde mükemmilatları vardır. Yani onları tamamlayan, onları tamamlayıcı şeyler vardır.
Belê. Belê.
Kema enne leyse fil ehemmiyeti ala mertebetin vahidetin. Nasıl ki mesela bunlar da tabi yani önem konusunda bir, hepsi bir değildir.
Belê.
Anlaşıldı mı? Yani bir, bir, bir mertebeye sahip değildir. Tamam. Hmm. El-daruriyat. Mesela daruriyatlar nedir? Ve el mesalih leti tetevakkafu aleyha hayatun nas ve kıyamul müctema istikraru. Yani insanın yaşaması, toplumun ayakta durması, toplumun istikrarı onlara bağlı olan maslahatler.
Belê.
Zaruri olan bunlardır.
Belê.
Ve haythu izâ fatet, yani öyle bir şekilde ki eğer olmasa bunlar, bunlar olmasa ihtelle nizamul hayat. O yaşamanın düzeni bozulacak. Ve ammet umura umuruhum el umuruhum el fawda vel ittirab. Ya şeyleri yani işleri başıboş olacak. İstirablı olacak. Ve lihak ve lahikahum eşşekâ'u fid dünya vel azâbu fil ahire.
Belê.
Dünyada mutsuz olacaklar, ahirette de azaba şey olacaklar. Yani cezaya müstahak olacaklar. Mefhum? Hmm. Mesela amme değil, mesela amme dese orada daha uygundur. O umuru faal değildir. Bu mef'uldür orada. Ve umurem el fevda vel ittirab. Yani onların durumları bu kapsayacak. El fevda vel ittirab orada masdardır.
Belê.
Amme daha uygundur. Tamam.
Belê.
O evet. Velhasıl böyledir. Ve hâzi daruriyat, işte bu dar zorunlu olan şeyler hiye dinu ve nefsu vel aklu ve neslu vel mal. Bunlar olmazsa toplum ayakta durmaz.
Belê.
Dindir. Yani bir kişinin itikadıdır.
Belê.
E, inancıdır. Nefstir. Yani kendisinin hicb nefs. Ve akıldır. Aklın kurulması. Nesildir. Zürriyetin, çocukların. Bir de maldır. Ve hadil masalih. Bu maslahatler ra'atha şera'u cemiyen. Tüm şeyler, e, yasalar bunları riayet etmiştir.
Belê.
Sadece Müslüman değil. İslam yasası değil. Ve in ihtelefet fi turuki riayetiha vel muhafazati aleyha. Ya tabi bunları korumak, bunları e, muhafaza etmek e, yollarında ihtilafları var.
Belê.
Ama hepsinde hepsi bunları şey görüyor. Bunları maslahat görüyor.
Belê.
Ve şeriat-ı İslamiye ra'ata ala etemmi cürri'a. Ama İslam şeriatı, İslam kanunu, İslam nizamı en güzel şekilde bunları riayet etmiş. Feşer'atil ahkam li icadiha evvelen vel muhafaza. Mesela bazı hükümleri ortaya koymuş İslam şeriatı. Licadi önce bunların bunları meydana getirmek, sonra bunları korumak, muhafaza etmek. Mefhum? Hmm.
El-haciyat. Zaruriyat, zaruriyatları söyledi. Şimdi hacatları söylüyor. Ve el-umur leti yahtaju ileyhen nas li raf'il haraci vel meşakkati anhum. İnsanlar ihtiyaç duyar niçin? Kendilerinden o zorluk ve meşakkatin kalkması için. Ve idâ fâtet lâ yahtelu nizâmül hayat. Onlar olmadığı zaman yani yaşama düzeni bozulmaz ama velakin yelhakun nase el meşakkat ve dîk. Ama insanlara zorluk ulaşır. Vel hacat kulluha terci'u ila raf'il haraci a'n nas. Tabi hepsi insanlardan zorluğu kaldırmaya döner. Hepsi onunla ilgilidir. Ve kad caat şeriatü bil ahkam muhtelife tahkiki hadal garad. Tabi şeriat farklı ahkamları koymuştur bu amacı gerçekleştirmek için. Hmm. E. Nereye geldik? Fefil ibadati mesela şuri'at er-ruhasu def'an harac. Mesela ibadetlerde ruhsatlar e, meşru olmuştur. Bazı, bazen ruhsat, ruhsatlar oluyor. Mesela seferde namazın cem'i gibi.
Evet.
Ya da mesela şey gibi, kasır gibi. Def'al harac. Yani o zorluğu kaldırmak içindir. Tahsiniyat. Ve el umur leti tec'alu ahvalen nasi tecri ala muktedal adabil aliye. Biraz öyle yani üst seviyede insanların durumları şey olsun diye, yani işleri yürüsün diye.
Evet.
Vel huluk vel hulukul kavim ya da vel halkil kavim ve güzel bir yaratılış. Yani doğru bir yaratılış.
Evet.
Ve izâ fatet, bu bozulduğu zaman la yahtelu nizamül hayat. Bu düzen bozulmaz ama ve la yelhaku nasel meşakka ve vel harac.
Evet.
O meşakkat harac da olmaz ama o o refahından, yani o o şeyinden, o o lüksünden şey olacak. Yani azalacak o lüksü. Velakin tasiru hayatuhum ala hilafi ma taqtadil muru'etu ve makarimul ahlak. Yani muru'etin ve iyi ahlakların gerektiği gibi olmayacak. Belki o zaman yukarıda huluk da olabilir.
Evet.
Anlaşılıyor? Ala muktedel adabil aliye vel hulukil kavim. Yani doğru ahlak.
Evet.
Ve kad ra'at şeriatu hadil masalih tahsiniye fil ibadat. Tabi bu şeriat bu bu tahsini dediğimiz, yani güzelleştirici olan maslahatleri ibadatlarda riayet etmiş.
Evet.
Vel muamelat, muameletlerde, vel adat, adetler, ukubat, mesela diyor inne salate tenha anil fahşai vel münkeri vel baghi. Öyle değil mi? Mesela oruca diyor leallekum tettekûn. He? Yani tettekûn sadece şey değil, yani kötü, kötü şeylerden kendinizi koruyasınız diye. Hepsi altına girer.
Evet.
Sadece Allah korkusu değildir. Mesela muamelatlarda mesela şeyin yapılmaması, dürüst davranmaları gibi.
Evet.
Mükemmilatul masalih. Neyse. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Kısa kısa alıyor bunları. Olsun.